Bu tanıtacağımız kitap ise Anadolu tarihinin çok önemli bir evresini, Anadolu'da Persleri ele alan, e, milattan önce beş yüz kırk altıdan İskender'in gelişine milattan önce gene üç yüz otuz üçe kadar olan tüm yaşanmışlıkları ilk elden tarihi kaynaklara dayanaraktan veren toplu bir çalışma. Bugüne kadar yapılmamış olması büyük bir eksiklikti. Yazarı sağ olsun bir e, gene akademik çalışma çerçevesinde bir doktora formatında ele aldığı bu çalışmada bize bütün dönemin tarihsel kaynaklarından faydalanaraktan her boyutta kullanabileceğimiz temel bir eseri hazırlamış ve gerçekten de çok büyük bir boşluğu doldurmuş. Daskyleion Satraplığı Anadolu'daki Perslerin en önemli merkezlerinden bir tanesi. Bugün Balıkesir ilimizin Manyas ilçemizde Manyas Gölü'nün kenarında önemli bir kazı merkezi olaraktan hala daha önemini koruyor. Ki Çanakkale Boğazı'nı geçip Anadolu topraklarına ayak basan Büyük İskender'in de ilk olaraktan hücuma geçtiği bir Pers merkezi. Tabii oraya gelmeden önce iki taraf biliyorsunuz Granikos çayı kıyısında karşılaşırlar ve savaş İskender'in zaferiyle sonuçlanır ve Anadolu İskender'e kapılarını açar. İşte o evreden önce Lidya Krallığı'nın yıkılmasına neden olan Pers hücumundan ta bu Granikos'a kadar neler yaşandı, Anadolu'da Perslerden ne gibi izler kaldı, bu izlerin tarihsel kaynakları nelerdir? Bu kitapta çok iyi, sağlam ve belirli tanıklıklara dayanan çok ciddi bilgi birikimlerini bulma imkanınız var. Persler bildiğiniz gibi Anadolu'da bugüne kadar üstüne çok fazla eğilmedik ama en önemli uygarlık yapıtlarının onların satrap bölgelerinde gerçekleştirildiği bir süreç. Bodrum Mausoleumu dünyanın yedi harikasından bir tanesi olmuş. Gene bu dönemde yapılmış. Likya'daki bizim bugün hayranlıkla izlediğimiz Ksantos'taki Nereidler anıtından olsun diğer eserlere kadar ve ta Çanakkale'den güneyimize kadar uzanan coğrafyada yer alan pek çok e, mimari anıtın da Pers döneminde yapıldığını biliyoruz. Hatta hatta Anadolu'da Karnoz İnesi olaraktan bildiğimiz tümülüslerin içinden çıkan o görkemli e, ölü hediyelerinin altın, gümüş ve e, diğer e, eserlerin e, de bu Greko-Pers dönemi olarak adlandırdığımız bu sürece ait olduğunu da yakinen daha önce yapılmış araştırmalardan biliyoruz.
Onun bütün bir tarihsel geri planını anlamak, daha iyi bu kalıtları, bu eserleri çözümleyebilmek için size rehberlik edecek çok önemli bir kitabı kütüphanenizde yer alması için öneriyoruz.